Hep kandırıyorsun beni bak.
He? Vallahi bir şey yapmadım.
Özür dile çabuk beni üzdüğün için.
Özür dilerim hayatım. Sen yukarıda canlı yayını mı izliyordun?
İzledim ama hediye attım çıktım. İzlemedim yani.
He- hediye attın mı lan gerçekten?
Evet.
Ne yaptın aşkım?
Gel.
Ş- aşkım kira geliyor, bir yatmak bir şeyler atsan. <laughs> Şaka şaka. Senin şakacı seni. Gene günlük rutin şaka ne yaptın ha?
Bak zor çıkıyorum zaten yukarı.
Şimdi hiç gerek duydunuz mu?
<laughs>
Hasta hasta en üst kattan en aşağı indirdiniz. He? Hoş mu?
Onlar mı dedi?
Hı? Cansu'yu kandır dediler.
Aha.
Kandırmasınlar mı?
Sen yapmışsın.
Şuraya bir kalp yap. Acı de.
Kalp yap dedin, yaptım.
Ş- tıraşım nasıl olmuş?
Çok çirkin.
Şakayı bırak. Gerçekten çirkin değil mi şu?
Evet.
Bak şimdi gıdığımı yok edeceğim, dur. Şarkı söylesene.
Mini mini bir kış.
Pardon Cansu. Yine düştük ellerine. Kendine çok dikkat et. Saygıdeğer basın mensupları. Dostum, gerçekten doğru söylüyorsun ya. Şş. Bir tane aşağıda gördüm. Cüneyt inşallah. Emirhan kardeşim çok teşekkürler. Onur daha demin Aslı'nın yanındaydı. Evet arkadaşlar. Kuması olan ben. <laughs> Pardon kader söyle. Hadi söyleyeceğim ben şimdi sizlere. Şuraya bir oturayım arkadaşlar. Ya Allah'ım. Başlayalım o zaman. He? Kahve içiyorum kardeşim. İçeyim burada bir kahve. Birazcık sohbet edelim sizlerle. Siz neredesiniz, ne yapıyorsunuz, nasıl bir yer yapıyorsunuz diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bunların hepsini söyleyemiyorum. Ciddi anlamda söyleyemiyorum. Çok sürpriz olacak.
Göstereceğim. <laughs>
Çok yakın zamanda çok güzel sürprizlerimiz var. Ee, sonuç olarak nihayetinde bir Cio kolay yetişmiyor.
Ya.
<laughs> Aynı zamanda bir Onur da kolay yetişmiyor yalnız. <laughs> YouTube videolarını gelmeye, biliyorsunuz ki YouTube videoları gelmeye başladı. Onur, YouTube her cuma akşam saat altı mı?
Evet.
Her cuma akşam saat on sekiz çift on. Ben niye oldu bana bugün böyle? Çok mutluyum, enerjim ya, o yüzden olabilir galiba. Sana şarkı yazacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum. Sen ve senin gibileri için. Okey mi? Ne Süpermen ne Batman, bana derler Cioman. Gel içelim beraber. Tüm hesaplar benden. Eh. Cihan abi hediye atayım okusana, kurban oldum, hediye atmana gerek yok. Ben burada seni zaten okurum. O zaman yavaş yavaş biz işlere geri dönüyoruz. Çok sürprizlerimiz var arkadaşlar. Hazırda kalın bebeğim, yapamadım.
Kendinize çok dikkat edin. Sizleri kocaman öpüyorum. on bir Mart'ta Denizli'de görüşmek üzere. on bir sıfır üç iki bin yirmi iki Hangover Çamlık Denizli. Cio çok yakışıklısın ya. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Önemli olan iç güzellik demiş atalarımız. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. Çok sürprizim olacak. Daha yeni başladık. Vallahi bak. Hadi görüşürüz. Kapatamadım.